Zalıme dua. Bağdat'ta duası makbul olan bir derviş zuhur ettiği haberi yayılmıştı. Bunu, o şehrin valisi bulunan Hekak-ı Zalim'e de haber verdiler. İnsanlara zulmüyle tanınmış, acımasız bir vali olan Hekak, dervişin halini merak ederek, huzuruna çağırttı. Derviş, askerlerin ve cellatların arasında Hekak'ın karşısına getirildi. Hekak, senin duanın kabul olunduğunu söylüyorlar. Hadi, bana da bir dua et, dedi. Derviş, ellerini kaldırdı ve yüksek sesle, Ya Rabbi, Hekak'ın canını al, diye niyazda bulundu. Hekak, şaşkın ve öfkeli bir sesle, Derviş, bu nasıl dua böyle? Ben senden hayır dua istemiştim. Sen beddua ettin, dedi. Derviş oldukça sakin bir şekilde, bu, hem senin için, hem de bütün Müslümanlar için hayırlı bir duadır, dedi. Bu hikayede anlatılan, zalimler için ölümün hayırlı olması, hayatlarının devam etmesi halinde zulüm ve günah yükünün artması sebebiyledir. Onun emri altındaki insanlar ise, zalimin ölümüyle rahatlayacak ve zulümden kurtulacaklardır. Bu da idaresi altındaki kimseler için hayırdır.